Miraç yüz otuz altı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. MotoGP iki bin yirmi inceleme videomuza hoş geldiniz. MotoGP iki bin yirmi yirmi üç Nisan'da çıktı ve geçtiğimiz günlerde indirim aldı. elli liraya düştü Steam'de. Ben de aldım. Ee, içeriklere gelecek olursak iki bin on dokuz ve iki bin on sekizde benzer özellikler var ama sadece, e, ve bence de en büyük fark Historic modda bulunuyor. Burada yaptığımız challenge'lar ile belli başlı elmas puanları alıyoruz. Daha sonra burada Historic Market dediğimiz kısım var. Buradan iste-, istediğimiz, e, motoru ya da efsanevi bir MotoGP karakterini satın alabiliyoruz. E, daha sonra bu historic karakterlerin daha fazlası da bulunuyor. Buradan New Grand Prix dediğimiz zaman ve burada gördüğünüz gibi Historical motor kısmı var. Yani burada mesela Valentino Rossi'nin iki bin iki motoru falan var. Böyle birçok efsanevi ismin motorları bulunuyor. Keza aynı şekilde kendi sürücünüzün üstünde bulunduğu motorlar bulunuyor. İşte mesela Repsol Honda iki bin iki, yani Rossi'nin motoru. Bunu aldığınız zaman kendi yarattığınız karakter bu motoru kullanıyor. Ee, diğer türlü aldığınız zaman da yani, e, şuradaki Official Riders kısmından bir ismi aldığımız zamansa o yılın işte o efsanevi karakterle yarışmış oluyoruz. Ee, kariyer kısmında değişiklik yok. Sadece Red Bull Rookies Cup daha sonra gelecek denmişti ama hala daha gelmedi. Yani Moto üç, Moto iki, MotoGP bulunuyor. Geçen sene ve ondan önceki sene Red Bull Rookies Cup'tan başlıyorduk. Sonra Moto üç, Moto iki ve MotoGP'ye gidiyorduk. Tek fark orada multiplayer kısmı falan her şeyi aynı. Buradan hemen bir tane yarış yapalım. Kısa üç turluk. Ee, benim ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Ee, üç tur olduğu için lastik ve benzin kullanımını ayarlayamıyoruz. Bunu üçten işte altı tura çektiğimiz zaman isterseniz ayarlayıp ayarlamamak size kalıyor. Ben üç turda hemen kısa bir yarış yapacağım. Ee, motor hasarı açık oluyor bende. Penaltılar tolerant oluyor. Çünkü tolerant olmazsa en ufak bir kesmede ceza yiyoruz. Manuel start'a kapalı oluyor. Ee, ayarlarımda yani asistlerimde bu şekilde. Fizik simülasyon level dediğimiz kısımda mo-, e, motoru sağa sola yatırdığımız zaman omzumuzun nasıl hareketleneceği, ayaklarımızın nasıl hareketleneceği gibi konular. Ben bunda asisti kullanıyorum. Diğer türlü bütün frenler falan filan hepsi kapalı. Bir de çekiş semi otomatikte. Bir de elektronik aksam asisti. Hemen bir yarış yapalım Arjantin'de. Arjantin'i severim ben tabi. Buradan Rossi reisimizle yarışıyoruz. Bütün, e, MotoGP sürücüleri lisanslı şekilde oyunda. E, oyun bildiğiniz gibi, e, artık Unreal Engine'la yapılıyor. Bu sebeple de Unreal Engine'ın iki bin yirmi yılında yenilenmiş versiyonu kullanılıyor şu anki oyunda. Ki gerçekten muhteşem olmuş. Geçen de bir video yayınlandı yine Unreal Engine ile ilgili. PlayStation beşten bir görüntü olduğu söylendi.
Hello and welcome to the...
Görenleriniz vardır onu.
We're moving to the starting grid where the cameras are...
Yani iki bin yirmideki hali buysa artık seneye nasıl bir şey olacak çok merak ediyoruz.
Everything here is ready to...
Hafif bir yağmur mu var? Aynen. Yağmur yağmış. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Yağmur lastiklerimiz takılı. Ama şu an yağmıyor. Yağıp geçmiş gördüğüm kadarıyla.
Ya ben açıkçası kontrollerde pek zorlanmadım. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda aynı aşağı yukarı. Evet, iki, sıfır nokta iki saniye cezayı yedik. Hani iki bin on sekiz ve iki bin on dokuza alışmışsanız pek zorlanmazsınız kontrollerde. Şu an bir de yerler ıslak, bayağı kayıyor motor. Oo, çok kötü vurduk. Güzel, bayağı bir sürücüyü geçtik. on altıncı sıraya yerleştik. altı kişiyi geçtik. Jack Miller var önümüzde. Temas etmeden Jack Miller'a. Bu arada kaza var evet sol tarafta. Yine köşe kestik. Oo, var. Dovizioso'yu düşürdük. <laughs> Dovizioso'yu düşürdük. Evet, bu arada kendimiz de arkaya bakalım da kendimiz de düştük. Iannone'yi düşürdük <laughs> az önce. Oyunun kontrolü falan hoş ya. Hani biraz böyle bir iki üç saatinizi ayırsanız çok rahat şekilde alışırsanız. Benim bu ikinci oynayışım denebilir MotoGP'yi. Yani o yüzden daha tam öyle hatırlayamadım kontrolleri. Ama yani farkı yok on sekizde on dokuzda. Onu net şekilde söyleyeyim size. Diğer türlü bu kadar da iyi oynayamazdım yani. Şu an yetmiş altı defa düşmüştüm. Oo, çok kötü girdik viraja ya. Ayarı yapamadık. Yarış çizgisinden uzaklaştık orada. Burada bir daha dışarı çıkıp tekrar içeri girmek lazım. Burada tam tersini yaptık az önce. Düşmede kaçınılmaz olarak karşımıza çıktı. Biz Dovizioso'yu az önce düşürmüştük ama nasıl bizim önümüzde? Neyse.
Çok iyi ivmelendik şu anda. Şu virajda bayağı bir insana geçeriz. Arkadaki bize çarpmamak için düştü herhalde. Evet, çok değişik <laughs> şekilde yarışı bitirdik.
Before going to the podium awards ceremony, let's take a look at the final MotoGP race results.
Beşinci olduk. Kötü değil. yirmi altıncı başlayıp yok yirmi birinci mi? yirmi ikinci başladık. Beşinci olduk. Bence gayet iyi. Gördüğünüz gibi oynanış bu şekilde. Bence bu elli liraya değecek bir oyun. MotoGP iki bin yirmi. Bence kesinlikle alıp oynayın. Multiplayer'ı dolu. Kariyeri de yine detaylı. Formula bir kadar detaylı kariyeri. Bu inceleme videosundan da bu kadar arkadaşlar. Puan verecek olursak oyuna on üzerinden sekiz veririm. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.